Paranızın kaderi önümüzdeki birkaç haftada belli olabilir. Amerikan borsaları rekor kırıyor. Gram altın 6000 lira sınırına dayandı. Bitcoin tarafında ise herkesin nefesini kestiği o büyük düzeltme kapıda mı? Uzmanların bugünlerde ortaklaştığı bir cümle var. Kar cepte yakışır ama acele eden kaybeder. Bugün 20 Aralık, yılın son büyük virajındayız. Eğer hangi limana sığınmalıyım diye soruyorsanız gelin uzmanların ortak analizlerine en sade haliyle birlikte bakalım. Başlıyoruz. Altın bu yılın tartışmasız şampiyonu. Hem küresel riskler hem de merkez bankalarının bitmek bilmeyen alımları altını zirveye taşıdı. Ons altın teknik olarak 4300 doların üzerinde kalıcılık sağlanması önümüzdeki sene için 5000 dolar hayallerini süslüyor. Gram altın dolar kurundaki stabiliteye rağmen ons desteğiyle 6000 sınırında. Uzmanlar kısa vadede çok hızlı yükseldi, bir miktar dinlenme veya küçük geri çekilmeler alım fırsatıdır görüşünde birleşiyor. Altın borcu olanlar veya düğün yapacaklar için keşke daha önce alsaydım dedirten bir tablo var. Ama unutmayın, altın bir sprint değil, maraton koşusudur. Uzmanlar fiyata değil miktara odaklanın diyor. Bitcoin'de kurumsal benimsenme tavan yapmış olsa da teknik veriler ciddi bir kar realizasyonu riskine işaret ediyor. Uzmanlar Bitcoin'de %30'a varan bir düzeltme yaşanabileceği konusunda uyarıyor. Teknik olarak aşırı alım bölgesindeyiz. Kripto dünyası her zamanki gibi heyecanlı ama bir o kadar da tehlikeli. Uzmanlar diyor ki eğer bir sabah uyandığınızda piyasayı kırmızı görürseniz şaşırmayın. Bu sağlıklı bir geri çekilme olur. Duygularınızla değil, zarar kes emirlerinizle hareket edin. Bu yıl boyunca piyasaları sürükleyen yapay zeka çılgınlığı yıl sonunda yerini daha seçici bir yükselişe bıraktı. Fed'in faiz indirim döngüsü piyasayı destekliyor. Ancak uzmanlar teknoloji devlerinin artık aşırı değerli olduğu konusunda uyarıyor. Endeksinde Noel rallisi beklentisi hakim ama grafikler yorgunluk sinyalleri veriyor. Dostlar, Amerikan pazarı bir koşucu gibi düşünün. Çok hızlı koştu, şimdi biraz nefes almak istiyor. Uzmanlar tamamen çıkmayın ama yeni girmek için en tepeden almamaya dikkat edin diyor. Özetle dostlar, 2025'in bu son günlerinde piyasa bize şunu fısıldıyor. Panik yapan kaybeder, stratejisi olan kazanır. Tüm uzmanların birleştiği tek bir gerçek var. O da portföyünüzü tek bir yere bağlamamak. Biraz altın, biraz borsa, biraz da nakit. Bu fırtınalı denizde en sağlam gemi budur. Sizin favori yatırım aracınız hangisi? Önümüzdeki yıl altın mı yoksa kripto mu güldürecek? Yorumlarda buluşalım.